What's going on arkadaşlar, ben İlbey Aykac, Keç Keç, Long Island, New York'tan herkese selamlar. Akşam akşam vakti saat dokuz buçuk, işten bir saat erken çıktım tabi. Şimdi eve doğru gidiyorum. Giderken dedim size ben şeyleri çekeyim. Adı neydi? Bu ışıkları kaldırmadan evlerin önündeki evle, evleri süsledikleri, evlerini süsledikleri ışıkları çekeyim dedim. Noel, Noel, Noel'den önce hemen hemen bir ay önce süslüyorlar. İşte o Hindi bayramından sonra. Vallahi güzel oluyor. Işık açık, böyle şenlikli. Yani biz bizim kutladığımızdan yok gerçi, biz yapmıyor da. Eğer biz Türkler yaparsak tabii bütün evi ışıttırırız. O da yirmi dört yedi yirmi dört çalışır. Da böyle işte renkler, renkli mekli Noel ışıkları yılbaşı geçer, geçene kadar tutuyorlar. Ondan sonra da çıkartıyorlar. Onları göstereyim dedim. Bakayım inşallah seversiniz. Hadi hep beraber. Arkadaşlar iyi bir sis, sis çöktü. Gördüğünüz gibi sisli bir havada. Vallahi bilmiyorum, kar havası var. Kar göstermiyor. Ama acayip bir şey yani. Sisli hava, sis çöktü, sis var. Yani o kadar şeyde değil de uzakta görünüyor ama sis çöktü yani, görebiliyorsunuz mu? Arkadaşlar ara sokaklardan gideyim dedim. Baksana sise bak. O kadar sis, yani o kadar çok yok ama sisli havalar. Hava sisli. Ara karşıdan gelen arabaların şeyini de görebilirsiniz. Şöyle ara sokaklardan gideyim bakayım. Bir şeyler var mı? Işıklı evler. Aa, bir tane var ileride. Aa, mesela burada ufak bir şey yapmışlar. Şöyle. Şurada bir şey yapmışlar. Buradan dönecektim. Böyle. Buradan bir şey yapmışlar. Burası da zaten kilise. Kiliseyi de süslemişler.
Aa, yanında, kilisenin yanında bir ev var. Orayı da süslemişler şu şekilde. Şurada bir ev var. Şöyle ufak bir şey yapmışlar. Yanındaki ev de aynı. Arkadaşlar şöyle evlere. Şu aşağı sokakta vardı. Onu gördüm. Şöyle. Böyle evde, adı neydi? Sokakta on tane ev varsa dört tanesi ışıklı yani. Belki altı tanesi. Mesela şurada kocaman bir şişme Noel Baba koymuşlar. Ha, burayı iyi süslemişler. Şuraya ufak bir şey koymuşlar. Biraz sadeye kaçmışlar. Sadece ışıklar. Şurada da öyle. Mesela şurada bir ev var. Şu şekilde. Mesela bak bu buradaki evler hep yapmış karşılıklı. Hepsi karşılıklı ışık takmışlar. Mesela şu evde sade. Her tarafta var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar eve geldim. Bugün bu videoyu kapatmayacağım, bitirmeyeceğim. Aa, yarın da birkaç yeri çekerim. Güzel yerler var. Yani güzel ışıklı evler var. Yani bildiğiniz gibi, eğer biliyorsunuz mu bilmiyorsunuz mu ama Haz Hazreti İsa'nın doğum günü diyorlar. Ama gerçeği yok çünkü ispatlanmamış. Hazreti İsa'nın söylenenlere göre üç üç tane tahminlerine göre üç ay var, değişik üç ay. O da altıncı yüzyılda ve dördüncü yüzyılda milattan önce. Ama işte akıllının birisi yılbaşından önce yapmış. Bir hafta önce. İyi de para vuruyorlar o sayede tabi.
Arkadaşlar videoyu kapatmadıydım dün akşamki ışıkları çektikten sonra. Bugün o, tavukları çıkarttım sabah erken. Gördüğünüz gibi ağaçlar gitti oradan. Ağaçlar gitti verdi. Okulun bahçesine de düşmüş birkaç tane dal. Ona da bir gün, bu hafta okul yok. Onun için gidip oradan bu tarafa atmam lazım onları. Okul bir şey demeden. Köpeklerin mamalarını verdim. Tavukları çıkarttım işe gidene kadar. on sekiz tane de yumurta aldık. Allah bereket versin. Rengarenk gördüğünüz gibi. on sekiz tane. Bugün yine aa, işten gelirken yine ışıkları çekeceğim. Şey yapmadan. Ondan sonra tabii ya, yani görün diye, şeyinden değil. Benim Noel'i muali kutladığım yok aslında da. Yani burada herkese saygı duyuyoruz. Yaptıkları şeylere saygı duyuyoruz. Şey yapmıyoruz yani. F C B iş başında yine. Durmadan. Çıksın bunlar, şöyle bir dolaşıversinler. Ben işe giderken şey yaparım. Kuşları verdim. yirmi tam dört, yirmi dört tane götürmüşüm. on bir tane dün götürdüm. Ondan önce on üç tane götürdüydüm biliyorsunuz. Şimdi kaldı bu kadar. kırk dört tane kuş kaldı bana. Toplam altmış altı taneymiş. Bunlara da sarımsak alıp sarımsak vermem lazım birkaçına. İyice şey olsun diye. Bakalım bir şey yapacak mı, yapmayacak mı? Neyse sonra görüşürüz. Bu akşam gelirken unutmazsam yine birkaç yeri daha çekeceğim. Işıklandırmalar güzel oluyor. Onları çekeceğim. Ondan sonra görüşürüz yani yine. Arkadaşlar bugün ikinci akşam, gördüğünüz gibi son günleri, lambaları sokaktaki. Bu sokakta ikinci ev. Şurada üçüncü ev. Amcam süslemiş, süslemiş burayı. Şurada dördüncü ev köşede. Gördüğünüz gibi. Tabii bu amcamın her tarafı ışık olduğu için ışıkları görünmüyor şurası. Süper olmuş. Arkadaşlar bir sokak daha burada. Şöyle gördüğünüz gibi. Evlere ışıklar. Şurada da evler var. Şurada var bir tane ufak yapmış. Şurada iyice ağaçları falan süslemiş. Şurada bir yerde büyük bir ev vardı, oraya gideceğim. Bak, burada var.
Bu sokakta çokmuş. on tane ev var. beş tanesi şey ışıklı. Gördüğünüz gibi şu evde sade beyaz ışık yapmış evin etrafını. Arkadaşlar bu sokakta da var ufak şöyle ufak tefek. Burada fazla yok. Bak güzelce çekmişler. Şu karşıda bir şey görünüyor ya. Orada bir ev vardı, onu çekmem lazım. Büyük, geçen gelirken gördüydüm. İşten. Neredeydi o ev ya? Şurada bir bu amcam burayı da sade yapmış. Ama bulutlar açıldı, hava açıldı. İki gündür yağmur yağıyordu yine. Şu ev miydi? Bütün çitlere ışık takmış. Gördüğünüz gibi karşıda da ışıklandırma yapmış. Şurada da yapmış. Işık takmış, sade bir ışık. Gördüğünüz bu, bu mahallede hemen hemen herkeste ışık var ha. Bu sokakta. İleride bir yerde bir ev gördüydüm ama bu mahallede de iyi ışık var. Yani ışık değil mi? Bir iki tane evde var ama güzel ışık takmışlar. Güzel ışık takmışlar. Güzel vallahi. Son zamanları bak şu mahallede son işte birinci haftasında hepsini söküyorlar zaten ocağın. Amcam güzel çekmiş. Güzel yapmış evleri. Işıklar. Şurada da sade yapmış. Burada da var ufak tefek. Şöyle ufakça. Şurada var. Burada var ufak tefek. Şöyle karşılıklı.
Şurada var. Şurada var. Amcam sağ tarafa yanaşıyor, sol tarafa dönüyor. Nasıl oluyorsa. Böyle. Böyle güzel. Burada da var, güzelce çekmişler. Aa, şurada. Şurada var. Şu kırmızı güzelmiş ya. Arkadaşlar burada bizim sokak zaten. Bizim sokakta herkes fakir herhalde. Kimsede lamba yok. Bizim karşı komşudan başka. Ha, bir ev daha var işte aşağıda. Ufak ufak lambalar var. Bizim mahalle, bizim sokak fakir mahalle ya. Ma fa, fakir sokak. Kimsede ışık yok. Elektrik parasını ödeyemiyor demek ki. Neyse. <coughs> Bu hala bizim sokak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası bizim sokak. Bu videonun da sonuna geldik. Amacım size burada işte yılbaşından önce bir ay önce şey yapıyorlar. Lambaları takıyorlar. Her tarafı aydınlatıyorlar. İşte o hindi gününe, adını sen söyle, o kabak gününe böyle ışıklar koyuyorlar. İşte evlerini şey yapıyorlar, süslüyorlar, püslüyorlar. Burada gördüğünüz gibi bizim ev. Amacım onları göstermek. Yani buraları gösterin dediğiniz dediğiniz için yani. Buralarda da böyle arkadaşlar. Işıklar, ışıklar takıyorlar, süslüyorlar. Işıklar güzel aslında, kötü bir şey değil. Yani çok güzel oluyor. Yani benim şeyim olsa ben de ışık takarım. Ama yani şey amacıyla değil. Ben her zaman zaten istiyorum yolun kenarlarına, evin önüne güzel ışıklar takmaya böyle. Floranslı. Neyse bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın ya. O kadar zor bir şey değil. Yani abone değilseniz abone olun. Hiç olmazsa sevinirim. Allah razı olsun. Yani inşallah beğenirsiniz, seversiniz. Sadece buraları, mahalleleri ışıklı olduğunu göstermek amacım. Bir dahaki videoda gidiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.